Arkadaşlar merhaba. Benim Ustam Halil ekibi olarak size vizyonumuzun en önemli yerini teşkil eden bir projemizi şimdi anlatacağım. Gördüğünüz gibi zeytinlik bir arazi içindeyiz. Şimdi az önce dediğim gibi bizim işletmemizin en önemli vizyonu ahşap ev dalında Türkiye'de aranan kişiler olmak. Bu bağlamda e, projelerden birini size tanıtacağım şimdi. Arkamda bulunan ahşap ev tek katlı, denize nazır. İçeriye girdiğinizde iki tane yatak, bazalı yatak. Karşıda mutfağımız var. Yanında banyomuz var. Çekme katında yine iki yatak sığabilecek kadar bir ara katımız var. Mutfak bölümünde mutfak tezgahı ve mutfak dolapları. Önünde yine ayrı bir dolap ünitemiz var. Hem masa olarak kullanılabilecek. Banyomuzda da arkadaşlar normal evimizdeki konforumuzu aratmayacak şekilde duşakabinimiz, alafranga tuvalet taşımız, lavabomuz mevcut. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ahşap evde istenilen şeyi istenilen ölçüde yapabilmek mümkün. Yani buranın özelliği zaten az önce yakaladınız. Yani sabah uyandığınızda denize nazır bir şekilde uyanmak. Hep bahsettiğimiz gibi ahşap doğal bir malzeme. Hiç katkısı işte kimyasalı olmayan bir malzeme. Yapacağımız projelerde yüzde yüz doğal ürünler, su bazlı ürünler kullanacağız. Görüyorsunuz. Çatısı shingle kaplama. Bunu yine seçeneğe göre, ihtiyacı, isteğe göre yapabiliriz. Opsiyoneldir. Ama kaplama malzemelerinde sağlığı ön planda tuttuğumuz için doğal malzemeler kullanacağız. Böyle bir evimiz var. Yine dediğim gibi ahşapla ilgili her şeyi yapmak mümkün. Aşağıda gördüğünüz gibi çadır evler de yapılabilir. Yine ahşaptan. Şurada gördüğünüz gibi güneş paneli de var. Ayrıca arkadaşlar bu evlere normal kendi evlerimizdeki gibi yerde görüyorsunuz temiz su ve şuradaki de kalın hortum, borudaki de atık su hatları. Yani elektriği, suyu hepsi mevcut. Elektriği de var zaten gördünüz şurada. İşte elektrik panosu, anahtar ve prizler.
Bu örnek basit bir örnek. Bunu dediğim gibi kişinin ihtiyacına ya da zevkine göre tasarlayıp yapmak mümkün. Nasıl çalışacağız? Bizim sabit bir tarifimiz yok. Ee, bu işi nerede istediğiniz, nasıl yapılmasını istediğiniz, hangi ağaç türünden yapılmasını istediğiniz ve içindeki konfor seviyesine, içindeki konfor seviyesine bağlı olarak malzeme listesi, malzeme fiyatı artar. Buna göre de yine aynı doğrultuda işçilik fiyatı da o an siz ne zaman istiyorsanız o an güncel rayiç bedellerine göre işçilik fiyatı da belli olur. Bu şekilde bir fiyat çıkar ortaya. Eğer sizler de birer ahşap sevdalısıysanız, doğa sevdalısıysanız projelerimizde beraber olmak dileğiyle. Görüşmek üzere.